Fenerbahçe'nin sağlayabileceği duyguları hissetmek için hazır olun. Burada sadece hayranlar değil, bu renklere olan sevgiyle bir araya gelmiş bir aileyiz. Öyleyse bayraklarınızı alın, formalarınızı giyin ve Fenerbahçe'nin çarpıcı kalbine hoş geldiniz. João Pedro, Kartal'ın kadroda düşünmediği bir isim, ayrılmaya yakın olan isimlerden biri. Yeni sezonda Dzeko ve Batshuayi'ye şans vermeyi planlayan Kartal, Pedro'yu yeni sezon planlamasında düşünmüyor. Öte yandan, Serie A takımları İtalyan-Brezilyalı hücum oyuncusuna büyük ilgi gösteriyor. Corriere dello Sport'un fotomac nokta com nokta tr editörü Enes Cevahirci tarafından derlenen habere göre, João Pedro'nun transferi için üç İtalyan kulübü mücadele ediyor. Eski takımı Cagliari ile birlikte Torino ve Lazio'da bu hücum oyuncusuna ilgi gösteriyor. Fenerbahçe ile daha önce görüşme yapmış olan bu kulüpler, oyuncuyu yeni sezonda kadroya katmak için görüşmeler yapıyor. otuz bir yaşındaki hücum oyuncusu Fenerbahçe'deki beklentilere cevap veremediği için Türkiye'den ayrılmak istiyor. İtalya'da uzun süredir top koşturan Pedro, Serie A'ya gitmek için sabırsızlanıyor. Pedro, geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla yirmi sekiz maça çıktı. Mavileri takımda yaşadığı sakatlıklarla mücadele eden hücum oyuncusu beş gol attı ve bir asist yaptı. Şu anda altı milyon avro piyasa değerine sahip olan bu yetenekli oyuncunun Fenerbahçe ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. dokuz Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Brezilya'da doğan João Pedro, futbol kariyerine Atletico Mineiro'da başladı. otuz yaşındaki on numaralı forma, daha sonra Palermo, Vitória de Guimarães, Penarol, Desportivo Brasil, Santos ve Estoril takımlarında forma giydikten sonra iki bin on dört yılında İtalyan takımı Cagliari'ye transfer oldu. Brezilya doğumlu olan Pedro, daha sonra İtalyan vatandaşı oldu ve İtalya milli takımında bir maç oynadı. bir nokta seksen dört santim boyundaki João Pedro, hücum hattında forvet olarak oynuyor. Fenerbahçe'nin hiçbir haberini kaçırmamak için kanala abone olun.